Deyince hep o e, zengin yeraltı kaynaklarını konuşuyoruz. Şimdi Gabon'da e, Sahra Altı Afrika bölgesinde altıncı büyük petrol üreticisi, OPEC üyesi bir ülke. Sadece petrol de değil, elmas var, işte uranyum, altın, kereste, e, o da onunla da sınırlı değil sadece. Gabon aynı zamanda yenilenebilir su rezervleri açısından da dünyada üçüncü sırada. E, ve aynı zamanda Sahra Altı Afrika'nın e, kişi başına düşen gelir bakımından da en zengin ülkelerinden biri. Dolayısıyla Afrika'daki o güç mücadelesinde e, Gabon'un da aslında önemli bir yeri olduğunu söyleyebiliriz. E, ve şunu da hatırlatmakta fayda var. Mart ayında Macron e, Gabon'a da bir ziyaret gerçekleştirmişti. Bir Afrika turuna çıkmıştı. Hatta o Afrika turundan önce de yeni Afrika politikasını açıkladı ve hatta e, yeni sömürgecilik olarak nitelenen o Fransafrik politikasının artık son bulacağını, e, hatta Fransa'daki askeri üsleri azaltacaklarını söylemişti. Ama şimdi bugün Gabon'da darbenin ardından sokaklardaki atmosfere baktığımızda halkın da darbeyi kutladığını, kutlamalar yapıldığını görüyoruz. Yani şimdi şunu, şunu e, düşünmek lazım. Nijer'de darbenin ardından karşı karşıya kaldığımız tablo şuydu. Fransa'ya karşı çok sert bir tep- tepki. Şimdi diğer haritamıza geçelim isterseniz. Orada daha net gözükecek.
Lütfen.
Son üç yılda yani iki bin yirmi iki bin yirmi üç arasında işte bu turuncu renkte gösterdiğimiz ülkeler Afrika'da darbelerin yaşandığı yerler.
Evet.
Ve üstelik sadece e, burada gördüğümüz e, ülkelerin yanında Mali'de mesela iki kere darbe yaşandı. Burkina Faso'da iki bin yirmi ikide iki kere, bir yılda iki kere darbe yaşandı. Şimdi Nijer burada e, en son konuştuğumuz çok önemli çünkü Nijer'de ortaya çıkan tablo artık şu. Ne oldu? Fransa'da ülkedeki Niamey'deki Fransa Büyükelçisi'nin ülkeyi terk etmesi için bir süre tanındı. O süre doldu şu anda ve Fransa hala daha büyükelçisini çekmiş değil. Fransa ile yapılan bütün o askeri işbirliği anlaşmaları feshedildi. E, halk da Fransa'nın e, başkent Niamey'deki askeri üssünün önüne gidip protestolar yapıyor ve Fransız askerlerinin çekilmesini talep ediyor. Şimdi Gabon'da da yine ne var? Amerika Birleşik Devletleri'nin de askeri üssü var, Fransa'nın da askeri üssü var. Şimdi Gabon'da da yine aynı tepki yaşanırsa eğer Fransa yine yeni bir sınavla karşı karşıya kalacak. Henüz e, Nijer'deki problem çözülmemişken. Çünkü bir de Nijer'e ECOWAS'ın daha müdahale edip etmeme senaryosu var. Müdahale edebiliriz dedi. Oradan da bir sonuç çıkmadı. Bugün nitekim Avrupa Birliği'nin e, dış politika temsilcisi Josep Borrell bir açıklama yaptı. Bu yaşanan gelişmeler bizim için çok kötü dedi. Hatta bugün Avrupa Birliği Savunma Bakanları da bu konuyu görüşecek. Çünkü netice olarak tüm bu Afrika'da yaşananlar e, Avrupa'yı da elbette etkiliyor. Özellikle de askeri üsleri var ve bu ülkelerdeki doğal kaynakları çıkaranlar da zaten e, yine aslında eski sömürgeci güçler.
Evet, burada aslında hani şu genel haritayı da gördükten sonra hani biraz geçmişe gidersek, hatta son dönem gelişmeyi de konuşursak, işte Rusya'nın e, özellikle Afrika politikasında burada daha etkin olma isteği, e, Wagner kurucusu e, hayatını kaybetmeden, ölmeden önce e, Yaptığı son paylaşımı hatırlarsak işte burada yeni bir kuvvet kuruyoruz. Her kıtada daha güçlü olacağız Rusya olarak diyerek. Aslında Wagner'in geçtiğimiz yıllarda da burada bir konumlanması var birçok Afrika ülkesinde. Yani kuzeyden güneye inen özellikle bir hat olduğunu görüyoruz yani etki alanı açısından. Bir de e, sanki yani bahsettiğin taraflar böyle e, Rusya'nın daha çok işin içine girmek istediği, daha etkili olduğu alanlar mı? Yani biraz o tarafla örtüştürebiliyor muyuz buradaki yaşanan darbe ve darbe girişimleri?
Şimdi kesinlikle, çünkü Nijer'den önce de e, Nijer'e örnek olarak biz hep Burkina Faso ve Mali'yi gösterdik. Burkina Faso ve Mali'de de yaşanan e, darbelerin ardından gelen askeri yönetimler Fransa ile ilişkilerini kestiler. Aynı Nijer'de olduğu gibi Fransa ile bütün askeri işbirliği anlaşmaları sona erdirildi. Fransız askerleri ülkeyi terk etti ve aslında Rusya ile daha yakın ilişkiler izlendiğini görmeye başladık ki Mali özellikle Wagner grubunun çok ciddi etki gösterdiği yerlerden biri. Ki Nijer'deki darbeden sonra da hatta e, Nijer'deki darbecilerin Mali ile iletişime geçip orada da Wagner etkisi için e, bir takım görüşmeler yaptıkları ileri sürülmüştü. E, Prigojin'in ölmeden önce son video çektiği yerin Afrika olduğunu düşünüyoruz. Belki de diyorlar ki Nijer için de görüşmeler yapmıştı o sırada. Ama tabii burada artık Rusya'nın etkisi de nasıl olacak? Çünkü Prigojin'in ölümünden sonra e, Wagner'in, Prigojin'in burada çok güçlü ağları, e, kişisel e, özellikle e, ilişkileri olduğunu biliyoruz. Rusya orada Prigojin'den boşalan yeri nasıl dolduracak? O da önemli. Çok boyutlu bir de, e, denklem var kısacası burada.
Evet, burada peki hani e, önümüzdeki dönemde ne beklenir? Yani bu aslında çok kısa vade için e, buraya politikalar böyle bir yıl, iki yıl, beş yıl için politikalar planlanmıyor. Önümüzdeki on yıllar, hani yüz yıl için belki planlar yapılıyor. Özellikle bu tip e, etki alanı güçlü büyük e, ülkeler için diyelim. E, buradaki yani e, Rusya'nın tavrı, e, ortaya çıkan hareketler, işte darbe görüntüleri, Fransa'ya tepki, işte biraz da eski sömürgeci devletleri olan tepki, böyle orta uzun vade için nasıl analizler getiriyor? Yani artık böyle Avrupa'nın, işte Batı'nın buradaki etkinliği azalacak. Ee, işte Rus ve Çin ağırlığı önümüzdeki dönemde daha çok artacak. Biraz da oraya daha mı yakın? Ee, Batı buna bir de cevap vermek isteyecek mi? Ne yapabilir bu konuda?
Şimdi e, kesinlikle e, yapılan yorumlar şu şekilde. Evet, Rusya'nın etkisinin arttığı, Rusya'nın özellikle de burada Afrika ülkeleriyle askeri işbirliği bağlamında etkisini arttırdığını görüyoruz. Bu çok önemli. Orada Fransa'nın işte e, boşalan e, etkinliğinden geriye Rusya bunu nasıl yapıyor? Mesela yirmiden fazla Afrika ülkesine silah sağlıyor. kırktan fazla ülkeyle askeri ve teknik işbirliği yürütüyor. Ama şimdi Rusya işin içine girince Amerika Birleşik Devletleri de burada etkisini kaybetmek istemiyor. Bir yandan o denkleme e, girmeye çalışıyor, etkisini e, korumaya çalışıyor. Diğer yandan Çin ise aslında burada hiç güvenlik politikalarına dahil olmadan e, ticari anlamda kendi ürünlerini satarak, ekonomik işbirliğini artırarak e, etkisini sağlamlaştırmaya çalışıyor. Fransa karşıtlığının sebebine de gelecek olursak Burada yapılan yorum şu: Fransa özellikle iki bin on dörtten itibaren Barkhane operasyonuyla bu bölgeye istikrar getireceğini öne sürerek terör operasyonları yürüttü ve yedi yıl süren o operasyonun sonunda da hiçbir şey ortaya çıkmadı, somut hiçbir şey alınmadı. Aksine bu ülkelerde terör faaliyetleri daha da arttı. O Fransa'ya yönelik öfkenin arkasında hem bu Fransa'nın başarısızlıkla sonuçlanan operasyonu var. Hem bir yandan Afrika'nın, diğer haritada da gösterebiliriz net bir şekilde doğal kaynaklarını.
Evet, o haritada gelsin ekranlara.
Afrika'nın o zengin doğal kaynaklarını halk diyor ki ya biz neye sahip olduğumuzu biliyoruz ama biz bu zenginliklerden yararlanamıyoruz bunların hiçbirinden.
Evet.
Dolayısıyla e, o Fransa karşıtlığının e, sebebinin tamamıyla Fransa'nın izlediği politikalar olduğu ama tabii Rusya'nın da artan etkisiyle birlikte e, bu karşıt bakışın daha da güçlendiği yorumu yapılıyor.
Belki biraz daha burada yakından görebiliriz. Özellikle son dönemde hani darbe konusu olan e, yerler, mesela işte e, neresi dedik, Mali dedik, e, Nijer, e, oralarda işte özellikle petrol çok tabii bu bölgenin ortak noktası. Altın, mesela Mali'de altın, uranyum, boksit biraz daha ön plana çıkıyor. Nijer'de uranyum, petrol. Şimdi e, tabii e, konu olan Gabon. Orada petrol rezervleri oldukça son derece kuvvetli. Yani Rus, özellikle su tarafından bahsedeyim.
Çok fazla.
Su da çok önemli.
Evet.
Afrika deyince su rezervleri e, son derece kıymetli. E, yani hep e, biz Afrika'yı e, doğal kaynaklar ve onların çıkarılması üzerinden geçmişten bu yana hani ekonomik açıdan gördük. E, burada da buna ilişkin bir hikaye var. Peki e, bir de şunu söyleyeyim. Amerika biraz etkili olmaya çalışıyor. Biraz onlar ne yapıyor şu an? Hani mesela biz vitrinde şu an Fransa'yı görüyoruz. Yani bu tip bir kendi içerisinde Batı toplumunun, Batı kanadının hani buradaki varlığını ayakta tutma çabasını Fransa şu anda vitrinde sergiliyor.
Evet.
Peki arka tarafta ne var? Yani İngiltere, Amerika, onların Fransa'ya destekleri tabii ki vardır ama hani onların yürüttüğü bir politika var mı? Afrika'yı kendi açılarından savunmak açısından.
Şimdi açı, e, yapılan son açıklamalara baktığımızda mesela Nijer'deki darbenin ardından işte ECOWAS bir müdahalede e, bulunacağını açıkladı. Buna Batı'dan destek geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nden, İngiltere'den, Fransa'dan e, bu müdahaleye destek verdiler. Zaten bir darbe olunca da e, aslında gelen açıklama hep benzer. Darbe kınanıyor ve istikrarın yeniden e, sağlanması isteniyor. Ama tabii ki e, işin perde arkasında daha büyük bir güç mücadelesinden bahsediyoruz ki Amerika için şu anlamda çok önemli. Amerika Afrika'da en fazla üsse sahip olan ülke. E, Amerika'dan sonra da Fransa geliyor. Şimdi bu ülkelerde darbenin olması demek olası bir istikrarsızlık durumunda, terör gruplarının yeniden güçlenmesi durumunda Amerika'nın üslerini doğrudan hedef haline getirebilir. Zaten e, güvenlik uzmanlarının yaptığı yorum da bu şekilde. Dolayısıyla e, Amerika Birleşik Devletleri de kesinlikle tedirginlik içerisinde izliyor.
Evet, e, hani Afrika'daki her olay Afrika üzerinde kalmıyor. E, bunun arkasında çok hikayeler var. Bunların önemli bir kısmını ışık tuttuğun için çok teşekkürler Eda Tuğrul.
Ben teşekkür ederim.
E, buradaki son durumda bizlerle paylaştığın için.
Çok sağ olun.
Sayın seyirciler, şimdi Balıkesir'e gideceğiz. Gönen ilçesinde köpeğiyle yürüyüşe çıktıktan sonra kendisinden bir daha haber